Hemen video demek yüz abone. Lan. Aa, adam bana pas vermişti abi ya. Hadi be. Vursaydım gol olmazdı, o yüzden vurmadım. Yoksa vuracaktım, gol mü? Değil. Öl, hayır. bir sıfır oldu. Kaybetmemem lazım lan. Şöyle. Şöyle aldık topu. Vurdum. Aa, oğlum bir kere de gol atayım lan. Altı maçtır bir gol atıyorum da. O farklı bu farklı ama abim ya. Niye kaybettim ki ben şimdi? Dakika kaç abi? on yedi olmuş. yirmi bir dakika olacak boşu boşuna. Ya da yirmi iki. Bilmiyorum. Gözlerim gitti lan. Aha, geldik. <laughs> Oo, bir yargı dağıtıyor lan. Öf, ne yaptım bir. Tuttum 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 ya abi. Bu kadar şeylik olmaz ya. Pro ya. Ben proyum ya. Arkadaşlar bakın böyle döngü yapacağım iki dakika boyunca. Vay şaka şaka. Merhaba kardeşim. Ay, ne yapıyorsun lan? Abi bu bir ne yapıyor? La bir çıldırdın mı? Vur lan. Hmm. Arkadaşlar bu arada yeni güncelleme gelince Stu'yla iki yüz kupa kasacağız. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Stu gelince ama. Yani pazartesi günü. Arkadaşlar bu arada pazartesi günü on bin kupa üzerine Stu gelecek. Yeni güncelleme yani pazartesi gelecek ama Brawl Pass güncellemesi değil. Brawl Pass otuz bir gün sonra güncellemesi gelecek Brawl Pass. Şey, Brawl Stars kendi resmi Twitter'ından açıklamış pazartesi geleceğini. Ben de hemen Y B C'nin şeyinden baktım. Y B C lazım. İşte baktım bir yerden. Brawl Stars çeken bir yerden baktım. Lan oğlum artık at lan golü. Bu işi uzatmaya gerek yok. Atalım hemen. Öyle şekil şükül yapmaya da gerek yok. Gol atalım yeter, kazanmamız lazım. Son maçı da B ile kazanmaya çalışacağım. Oha, Miles Power ne yaptı lan? Öf.
Abi bu arada o Edgar ölecek ya birazdan. Arkadaşlar şimdi ne yapacağım biliyor musunuz mu? Topu alacağım kendi kaleme böyle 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 vuracağım. Ya da gol mü? Gol mü? Gol mü? on saniye kaldı. on saniye. Gol. My power ya, ağzına vurayım. Ve bir sıfır yeniyoruz. O golü de ben attım yani. Yıldız oyuncu muyum? Aa! Yıldız oyunculuğumu çaldı lan. Aa, yirmi dakika olmuş. Son maç, bu maçı hızlı bitirelim abi. İnşallah Tick, Dynamike bir de Rico gelir karşı. Onların ikisini hepsini bırt diye alırım. Bırt diye. Niye Tara veriyorsun ki karşı? Bir de öyle böyle Tara değil, sokak ninjası Tara. Baksana adamlar yargı dağıtıyor yok. O kaçın kaçın. Hacker otuz dört. Gel lan. Gel lan hacker. Ne öyle kalırsın Polat. Lan Polat saf mısın? Niye boş boşuna aksesuar kullanıyorsun ya? Aha gidiyorum. İnternet yok. İnternet olsa yardıracağım. Lan internet verin bana. Gel lan buraya. Hayır. Vur abi. At onu, at onu. Ya abi at ya. Biraz kaç. Son maç zaten kaybetmememiz lazım. yedi maç boyunca bir maç kaybettim. Bum bim biş bana bu bum biş. Oo. Oo. O golü atsaydım ne güzel olacaktı. Gol yemeyelim bak. Gol yersek bu maç biter. Anladınız mı? Şurada kalmış elli dokuz saniye zaten. Oğlum niye Tara veriyor ki karşıya ya? Bize Spike versin karşıya Tara versin anlarız da. Niye karşıya Tara veriyor da bize Nita veriyor? Bu nasıl iş? Bu nasıl iş? Uhuhu! Herkesin arasından attım lan. Ve otuz altı saniye kaldı. Müküm ya. Ya müküm ya. Ya müküm. Mük mükemmel demek. Hayır hayır gol yemeyin hayır. Abi nasıl gol yiyorsunuz?
Lan ben yokken hiçbir şey yapamıyorsunuz lan. Lan ben olmasam hiçbir şey yapamıyorsunuz. <laughs> Hayır. Gel lan buraya. Üç vuruşumda Tara'yı alabilirim. Tara gel buraya. Tara. Abi atın onu Allah'ınızı seviyorsanız ya. Aha kaldı top. Hadi vurun gol olsun bak Allah'ınızı seviyorsanız. Hadi lan. Lan hadi lan. Ah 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 ah. Ya abi ben nasıl gol attım? Şurada kalmış otuz altı saniye ya. Hayır ya. Gol atın abi. Beraberlik istemiyorum. Abi ya da son saniye gol yiyoruz. Biz böyleyiz ya. Ah tuttum topu. Gol ya. Hayır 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 hayır. Ver ver Stickle Bob ver. Hayır hayır hayır. Berabere ne? Ya Allah'ını seviyorsan berabere ne ya? Tövbe tövbe. yirmi altı dakika olacak şimdi boş boşuna. Gigabyte mı yiyor? Zekiyim oğlum ben. Adamı döverim. Merhaba kardeşim. Ve hiç uğraşmayacağım ben sizle. Gideceğim golümü atmaya bakacağım ya. Abi o emzi alıyorum, benim içime bir şey doğuyor ya. Merhaba emziyim. Ey gala gala videosunda. Lan oyun bug'da kaldı. Hayır. Oğlum. Ay lütfen atın, Allah'ınızı seviyorsanız Brawl Stars'ı bırakırım bak. Koş koş. Lan Mortis sen gidebiliyorsun ileri doğru. Niye gidip topu alıp gol atmıyorsun? Abi çok vuruyorlar ya. Çok vuruyorlar. Sen de topu tut. Sen de sen de sen de. Çıldıracağım ya.
Abi ne oluyor? Şu mal Sandy yüzünden ya. Adına bir de Sandy koymuş. Şekilli şüküllü Sandy. Gelin lan. Gelin lan. bin altı yüz vuruyorum. Abi kaç ya, bunlar manyak ya. Herkes oraya geçti. Ya abi bit yavaş diye şey yapmıyorum abi. Abi buradan da olmaz. Lan tuttular kaleyi, ne yapacağız ya? Arkadaşlar sorry. Lan hadi. Aa, hadi ya abi. X X Ramo bir atsana artık golü ya. Atın lütfen. Uzatmaya kalmak istemiyorum ya. Oğlum bana ne oldu lan? Bana ne oldu lan? Aldım topu. At abi. Hayır. Olmaz, olmaz. beş saniye sonra gol atacağım. Real açılsın. Real açılsın. Ah! Hayır. Abi niye bir dakika verir ki oğlum bize? Abi gol yedik yine ya. Hiç sevmiyorum şu boşu boşuna gol yemeyi ya. Abi video uzuyor, Allah'ını seviyorsanız ya. Ha, yirmi yedi oldu dakika. Ne yapacak? Ne yapacak? Yarım saat video olacak. Oğlum hadi çabuk dört kişi kalsın da öleyim ya. Bu niye böyle lan bunun gözü? Benim şey yapamayacağım bir şekilde. Lan. Oğlum Jackie adamdır lan. Hepiniz gebertir lan Jackie. Jackie var ya Jackie. Hepiniz döver. Gel lan. Lan gel lan. Ha bak öyle kaçarsın. Gel gel. Gel gel peşimden gel. I'm the bird boy bird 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 boy boy boy. Lan hadi bir kişi daha ölsün. Rosa öldür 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 öldürün artık be. Üf be. Ne uğraştırdılar ya. İstediğim oldu sonunda. Lan ben senin duracağın yere yok. Şu görevi de yapalım lan. Ya yok yapmayalım. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Görüşürüz. İyi günler. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi eğlenceler.